Sevgili gençler, herkese merhabalar. Arkadaşlar konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir tabloyla başlayacağız. Bu tabloyu inceleme gereği duydum. Çünkü günlük hayatta kullanılan bazı tüketim maddelerinin pH değerlerine bakarak bu maddelerin asitik mi veya bazik mi olduğuna ne yapabiliriz? Rahatlıkla karar verebiliriz gençler. Evet, lavabo açıcı olarak kullanılan sodyum hidroksit doğal olarak ne olacaktır? Elbette pH'i 7'den büyük, bakın 14'e yakın baz olacaktır. Amonyak <clears throat> arkadaşlar yine doğal olarak pH 7'den büyük olduğu için ne olacaktır? Bazik özellikte olacaktır. Veya magnezya sütünün pH'ine bakarak rahatlıkla bazik özellikte bir madde olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Sabun ve deterjan arkadaşlar yağ asidi anyonları neymiş? pH'i 9-10 civarındaymış. Yani sabun ve deterjan çözeltileri de aynı zamanda bazik özellikteymiş. Deniz suyunun pH'i ortalama 8, yani bazik özellikte. Kan geçen dersimizde soruda karşımıza çıkmıştı. Arkadaşlar bakın pH değeri 7,35 ile 7,45 arasında değişmektedir. Kan bir tampon çözeltidir. Aynı zamanda bazik bir çözeltidir. Çeşme suyuna bakıyoruz. pH değeri 7 ile 8,5 arasında bazik olarak kabul edebiliriz. Arkadaşlar saf suyun pH'inin 7 olduğunu ve nötr özellik gösterdiğini önceki dersimizde söylemiştik. Tükürük arkadaşlar. Proteinler var. Alfa amilaz enzimi de var aynı zamanda. Tükürük arkadaşlar 6,5 ile 7,5 arasında gördüğünüz gibi genellikle nedir? Nötre yakın bir değerdir. Ancak tükürüğün biz daha çok asit olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar süt laktik asit içermekte. Dolayısıyla pH'i 7'den küçük, yani sütün asidik özellikte olduğunu söyleyebiliriz. Asit yağmuru adı üzerinde sülfürozlar neden olmakta biliyorsunuz ve nitrik asitler tabii ki oluşmakta ve pH değeri 5'ten küçük, yani daha doğrusu 7'den küçük olduğu için nedir? Asitik özelliktedir. Domates suyu arkadaşlar pH 7'den küçük olduğu için yine asit. Maden suyu pH 7'den küçük olduğu için asit. Portakal suyu yine pH'i 7'den küçük olduğu için asit. Kola pH'i 7'den küçük olduğu için, hatta neredeyse dikkat ederseniz 2 civarlarında pH'i 7'den küçük olduğu için asit. Limon suyu yine pH'i 7'den küçük olduğu için asit. Mide öz suyu ve tuz ruhu için de rahatlıkla pH'i 7'den küçük olduğu için asit olduğunu söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar günlük hayatımızda bu maddeler karşımıza çok çıkmakta. Soru çözerken de karşımıza çok çıkacak. O yüzden hangi maddelerin çözeltisinin asitik ya da bazik karaktere sahip olduğunu iyi bilmekte fayda var. Özellikle bu tabloyu tekrar incelemenizi tavsiye ederim. Evet, gelelim arkadaşlar indikatörler konusuna. İndikatör ne işe yarar? Hep birlikte inceleyelim. Asit ve bazları tanımak için indikatör denilen maddeler kullanılır arkadaşlar. İndikatör. İndikatörler sulu çözeltilerinde ortamın asitlik ya da bazlığına göre renk değiştiren organik boyar maddelerdir.
Çözeltinin asitliğine veya bazlığına göre ne yapıyormuş indikatörler? Renk değiştiriyormuş. Bu tür maddelere belirteç de denilmektedir. İndikatörler zayıf asit ya da zayıf baz yapısındadır. En çok kullanılan indikatör nedir? Yine karşımıza çıktı. Turnusoldur arkadaşlar. Bakın birinci çözeltiniz bir asit çözeltisi. Asitlerin sulu çözeltisi turnusolun rengini kırmızıya çevirdiğini biliyoruz. İkinci çözeltiniz bir baz çözeltisi. Bazların sulu çözeltisi turnusolun rengini ne yapmış? Maviye çevirmiş. Bakın asitler kızartmış, kırmızıya çevirmiş. Bazlar ise maviye çevirmiş arkadaşlar. Evet, doğal indikatörlerden bahsetmek mümkün arkadaşlar. Doğal indikatör. Yani ne demek? Asite karşı baz, baza karşı asit özellik göstermesi demek. Kırmızı lahana, üzüm suyu, çay doğal bir indikatördür arkadaşlar. Kırmızı lahana asit ortamda pembe kırmızı, bazik ortamda ise sarı yeşil renk vermektedir. Arkadaşlar kırmızı lahananın doğal bir indikatör olduğunu akıldan çıkarmayacağız. Limon, kırmızı lahana, maydanoz, sirke, nar ekşisi, yani aklınıza yenilebilir ne geliyorsa birbirine karşı indikatör görevi gördüğünü asla akıldan çıkarmayacağız. Çaya limon damlattığımızda çayın rengi sarıya döner. O halde çay asitik ortamda sarı, bakın bazik ortamda kahverengi renk alan doğal bir indikatördür. Çaya göre limon da bir indikatördür arkadaşlar. Evet. Peki siz ortanca çiçeğinizi acaba hangi renk tercih edersiniz? Eğer arkadaşlar pH'ı 7'den küçük olan asitik bir toprak söz konusu ise, bakın enteresan, asitik bir toprağınız varsa bu toprakta yetiştirmiş olduğunuz ortanca çiçeğinin rengi mavidir. Evet, mavi renkte açacaktır. Ancak siz bazik bir toprak tercih ederseniz, pH 7'den büyük bazik bir toprak tercih ederseniz, o zaman sizin ortanca çiçeğiniz pembeye yakın bir renkte açacaktır arkadaşlar. Pembeye yakın bir renkte açacaktır. O halde gençler, ortanca çiçeği nedir? Bir indikatör görevi görür. Siz ormanlık alanda yürürken karşınıza bir indikatör çiçeği, düzeltiyorum, bir ortanca çiçeği çıkarsa, bu ortanca çiçeğinin de mavi renkte çiçek açtığını görürseniz, o zaman ne dersiniz? Sizin toprağınız, gezinmiş olduğunuz toprağınız asitik bir toprak, yani pH'ı 7'den küçük olan bir topraktır diyebilirsiniz. Kısaca gençler, İndikatör neymiş? Bir çözeltinin asit ya da baz olduğunu belirtmemize yarayan ayraçlarmış, belirteçlermiş.
Evet, laboratuvarda en çok kullanılan indikatörler hangileri sorusuna tabloyla cevap verebiliriz. Arkadaşlar timol mavisi, asit rengi kırmızı, baz rengi sarıymış. Bromfenol mavisi, asit rengi sarı, baz rengi maviymiş. Metil oranj, bromtimol, fenilftalein ve alizarin. Bunlar arkadaşlar birer indikatör. Asit ve baz renkleri de tabloda verilmiş, incelersiniz. Zaten soruda arkadaşlar bu bilgi size verilmekte. Yani bu tabloyu ezberlemek durumunda değilsiniz. <coughs> Evet, hemen <clears throat> sorularımızı inceleyelim. Bir pekiştireç yapalım. 15. sorumuz, asitlerin tadı ekşi, bazlarınki ise acıdır. Turnusol boyasının rengini asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirir. Bunu biliyoruz. Sabunlu, limonlu ve sirkeli suya birer damla turnusol boyası damlatıldığında sıvıların renkleri nasıl olur? Arkadaşlar biz hemen sorumuzun yanına not alalım. Şimdi sabunlu su ya da sabun. Sabunlu suyun arkadaşlar asidik mi bazik mi olduğunu biliyoruz. Sabunlu su nedir? Tabii ki bazik özelliktedir, değil mi? Bazik özellikteki bir çözeltiye siz turnusol damlası damlattığınızda hangi renge çevirmesini beklersiniz? Tabii ki mavi renge çevirmesini beklersiniz. Bakın yazdım, mavi. Sirkeli su. Sirkeli su nedir arkadaşlar? Sirkeli su asittir. Peki asitler turnusolu ne yapar? Kızartırlar. O halde kırmızı renge çevireceğini hepimiz biliyoruz. Limonlu su nedir? Limonlu su da asittir. Peki hangi renge çevirecektir? Elbette kırmızı renge çevirecektir. O halde mavi, kırmızı, kırmızı doğru cevaptır ki bunu da arkadaşlar E şıkkında görüyoruz. Evet. 16. sorumuz. 16. soruda arkadaşlar alizarin sarısını bir indikatör olarak kullanmış. Asit ve bazlar için ayraç olarak kullanılan indikatörlerden bir tanesi. Alizarin sarısı baz çözeltisine damlatıldığında kırmızı. O zaman arkadaşlar biz alizarin sarısını baza damlattığımızda hangi renge çeviriyormuş? Kırmızı renge çeviriyormuş. Devam edelim. Asit çözeltisine damlattığımızda ise sarı renge çeviriyormuş. Evet, asit çözeltisine damlattığımızda hangi renge çeviriyormuş? Sarı renge çeviriyormuş. Buna göre aşağıda formülleri verilen bileşiklerin sulu çözeltisinin alizarin sarısı indikatörlüğünde verdiği renk hangisinde yanlış verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Bileşik formülü hidroklorik asit HCl nedir? Asittir. Peki biz buna alizarin sarısı damlattığımızda hangi renge çevirmesi lazım? Sarı. Doğru. Sodyum hidroksit nedir? Bazdır.
Ben arkadaşlar sodyum hidroksit çözeltisine alizarin sarısı damlattığımda hangi rengi vermeli? Kırmızı. Doğru. Nitrik asit nedir? Nitrik asit adı üzerinde zaten asittir. Kezzap. Peki ben alizarin sarısı damlattığımda hangi rengi vermeli? Sarı rengi vermeli. Doğru. Arkadaşlar formik asit ya da karınca asiti nedir? Bir asittir. Peki hangi rengi vermeli alizarin sarısı damlattığımda? Sarı rengi vermeli. Çünkü elimde asit var. Ancak ne demiş? Kırmızı demiş. Doğru dememiş arkadaşlar. Doğru cevabımız ne? D şıkkı. Evet, gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda arkadaşlar bakalım bizden nasıl bir bilgi istiyor. <clears throat> Bir indikatör yani ayraç sulu çözeltide H artı derişimi OH derişiminden büyük olduğunda sarı. Şimdi H artı derişimi OH derişiminden büyükse arkadaşlar bizim elimizde ne var o zaman? Asit var. Değil mi? H artı derişimi, pardon. H artı derişimi arkadaşlar OH derişiminden neydi? Büyüktü. Elimizde asit var. Peki asit söz konusu olduğunda ne yaparmış? Bakın H artı derişimi OH derişiminden büyük olduğunda sarı renk verirmiş değil mi? Asit çözeltisi demek ki neye boyarmış? Sarı renge boyarmış. Devam edelim. Küçük olduğunda demiş. O zaman küçük olduğunda arkadaşlar yani OH büyük H artı olduğunda sizin elinizde ne vardır? Baz çözeltisi vardır. O zaman hangi renge çeviriyormuş bakın? Mavi renge çeviriyormuş. Tamam. Devam edelim. Kuvvetli asit ya da kuvvetli baz olan eşit derişimli X, Y, Z çözeltileri şekildeki gibi karıştırıldığında birinci durumda renk sarıdan maviye. Hemen duralım. Önce arkadaşlar ne varmış? Y çözeltisi var. Y çözeltisi arkadaşlar önce sarıymış. Sarı renkte ise hemen notuma bakıyorum. Demek ki Y çözeltisiniz sizin ne? Asit arkadaşlar. Y çözeltiniz. Bakın. Ama ne oluyor? Siz karıştırıyorsunuz. Birinci durumda arkadaşlar 20 mililitre X'i karıştırdığınızda, damlattığınızda bu kez renk sarıdan neye dönüyormuş? Maviye dönüyormuş arkadaşlar. Renk sarıdan maviye dönüyorsa o zaman mavi renk veren hangisi? Baz. Demek ki X'iniz arkadaşlar ne oldu? Baz oldu. Devam edelim. İkinci durumda renk maviden sarıya dönüyor arkadaşlar. İkinci durumda renk maviden sarıya dönüyorsa mavi renkliymiş Z çözeltiniz. Mavi renkli olduğuna göre demek ki neymiş? Bazmış. Ancak siz Y eklediğinizde arkadaşlar değil mi? 20 mililitre, bakın 10 mililitre, 20 mililitre. Daha fazla Y eklediğinizde çözeltiniz maviden sarıya dönüyormuş. Normal çünkü çözeltiniz sarı renkteyse o zaman ne olacak? Elbette Y zaten asit olacak. Dolayısıyla arkadaşlar X ve Z baz, Y ise asit. X ve Z baz, Y ise asit alır arkadaşlar. Hangi seçenekte var?
X asit. Bakalım tekrar. Evet arkadaşlar, X'imiz baz değil mi? Evet. Y'miz asit, Z'miz baz arkadaşlar. X ve Z baz. Evet. Y ne? Asit. Hangi seçenekte var? Ben göremedim. Şimdi bakalım tekrar. X ve Z baz. X ve Z baz. Evet, nihayet bulduk. Y asit. Bu soruyu hazırlayanın kendisinin kafası karışmamış. Evet gençler, böylece indikatör konusunda ne yapmış olduk? İncelemiş olduk. Gelelim oksitlerin asitliği bazlığına. Oksitlerin asitliği bazlığı. Yani arkadaşlar sizin maddenizde, bileşiğinizde ne H artı var, ne H var, ne de OH var. Ama sulu çözeltisi asit ya da bazik özellik gösteriyor ya da nötr özellik gösteriyor. Bunu neye göre belirleyeceğiz? Şimdi bu konuyu inceleyeceğiz. Oksitler. Önce arkadaşlar oksit nedir ona bakalım. Oksijenin yalnız bir elementle, bakın yalnız bir elementle yaptığı bileşiklere biz ne diyoruz? Oksit bileşiği diyoruz. Bakın oksijen yalnız bir elementle yapmış. Oksijen yalnız bir elementle yapmış. Oksijen yalnız bir elementle. Oksijen yalnız bir elementle yapmış. Bu verilen örneklerin hepsi birer oksit bileşiğidir. Ancak arkadaşlar oksijen içermesine rağmen sadece bir elementle değil birden fazla elementle bileşik yaptığı için örnek sodyum ve karbon var gördüğünüz gibi ya da kalsiyum ve karbon var. Bunlar arkadaşlar bu verilen bileşikler birer oksit bileşiği değildir. Demek ki oksit bileşiği diyebilmeniz için oksijen yalnızca bir elementle ne yapacak arkadaşlar? Bir element türüyle bileşik yapacak. Evet. Şimdi oksit bileşiklerini sınıflamışız. Birincisi ne? Birincisi arkadaşlar asit oksit. Peki asit oksit nedir? Ametallerin oksijenle yaptıkları bileşiklerdir. Çerçeve içine alıyorsunuz. Arkadaşlar ametallerin oksijenle yaptıkları bileşikmiş. Ancak bu bileşikte bir şartınız var. Oksijen sayısı en az 2 olacak arkadaşlar. Evet, oksijen sayınız en az kaç olacakmış? 2 olacakmış. Verdiğimiz örneklere dikkat edin. Oksijen sayısı en az 2 ve aynı zamanda oksijen ne yapmış arkadaşlar? Birer ametalle bileşik yapmış. Bakın buradaki azot, kükürt, Fosfor, karbon, bunların her biri ametal. Peki ametal neyle bileşik yapmış? Oksijenle bileşik yapmış. Bu oksijen sayısı en az kaçmış? Bakın 2 oksijen, 2 oksijen, 3 oksijen, 3 oksijen ya da 5 oksijen. Yani 2 ve 2'den daha fazla. O halde arkadaşlar nasıl özellik gösterilmiş? Asit, oksit özellik gösterilmiş. Sulu çözeltileri arkadaşlar asitik özellik gösterir. Bakın asit oksitler su ile etkileşerek asitleri oluştururmuş. Evet. Azot dioksit, kükürt dioksit, kükürt trioksit, diazot trioksit, diazot pentaoksit, difosfor pentoksit, karbondioksit, bunların hepsi nedir? Asit oksittir. Havadaki su buharıyla birleşirler ve asit yağmurları olarak yeryüzüne geri dönerler. Evet, asit oksitler suyla etkileşerek neyi oluşturulmuş? Asitleri oluşturulmuş. Arkadaşlar kükürt dioksitin bir asit oksit olduğunu biliyoruz. Suyla etkileştiğinde arkadaşlar bakın kaç tane hidrojen var? 2 tane yazdım. H2. Kaç tane kükürt var? Bir tane. S. Kaç tane oksijen var? 3 burada, bir tane de burada 4. Neyi oluşturdu gördünüz mü? Sülfürik asit oluşturdu. Zaç yani. Yani arkadaşlar bir asiti oluşturdu. Evet. Karbondioksit bir asit oksittir. Suyla tepkime verdiğinde 2 tane hidrojen, bir tane karbon, 3 tane oksijen. Yani karbonik asit oluşturdu. Asit. N2O5 bir asit oksittir arkadaşlar. Suyla tepkime verdiğinde kezzabı oluşturur. Ancak kezzabın katsayısı 2 olmalıdır. Çünkü 2 tane hidrojen var. Ne oluştu? Asit oluştu. Arkadaşlar kükürt trioksitin bir asit olduğuna nasıl karar verir? Bu örnek üzerinde inceleyelim. Arkadaşlar 1. Oksijen sayınız 2 ya da 2'den büyük olacak. Oksijen sayınız 2 ya da 2'den büyük gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu oksijen bir ametalle ne yapacak? Birleşmiş olacak. Arkadaşlar kükürdün hepimiz bir ametal olduğunu biliyoruz. Demek ki bu sayede kükürt trioksitin biz ne olduğunu biliyoruz? Asit oksit olduğunu biliyoruz. Genel manada arkadaşlar asit oksitler NOx, SOX ile gösterilir. Arkadaşlar buradaki X yani oksijen sayısı, tekrar ediyorum, 2 ya da 2'den büyük olacak. Gördüğünüz gibi birleşmiş olduğu elementte kesinlikle ametal olacak.
Gençler hemen geçelim bazik oksite. Peki bazik oksit nedir? Bazik oksit, hemen cümlemizi okuyalım. Arkadaşlar metallerin oksijenle yaptıkları bileşik. Burada oksijen sayısının 2'den ya da 2'den büyük olmasına gerek yok. Yeter ki oksijen metalle bileşik yapsın. Oluşturmuş olduğu bu arkadaşlar metal oksitler nedir? Bazik oksit özelliğindedir. Bakın sodyum, lityum, potasyum, magnezyum, kalsiyum birer metaldir. Bu metallerin oksitleri de birer nedir? Metal oksittir. Bu kadar basit. Sulu çözeltileri hangi özelliği gösterecek? Tabii ki baz özelliği gösterecek. Bakın tekrar sodyum oksit ya da magnezyum oksit. Neden bazik oksittir? Çünkü sodyum bir nedir? Metaldir. Çünkü magnezyum nedir? Bir metaldir. Metalin oksiti neymiş? Bazik oksitmiş. İşte arkadaşlar potasyum oksit. Potasyum nedir? Potasyum bir metaldir. Metalin oksiti nedir? Bazik oksittir. Suyla tepkime verdiğinde ne oluşacaktır? Tabii ki baz oluşacaktır. Potasyum hidroksit. Potasyum 2 tane olduğu için katsayısı 2. Sodyum nedir? Sodyum bir metaldir. Metal olduğuna göre bazik oksit var elimde. O halde arkadaşlar ne oluşacak? Elbette su ile etkileşiminden baz oluşacak ama katsayısının <coughs> 2 olduğunu akıldan çıkarmayacağız. Önemli bir bilgi. Periyodik sistemde arkadaşlar aynı periyotta soldan sağa doğru asitik karakter artar. Yukarıdan aşağıya doğru ise bazik karakter artar. Basit bir periyodik sistem çizecek olsak, şu bizim basit bir periyodik sistemimiz olsun arkadaşlar. Periyodik sistemde genellikle sol tarafta neler vardır? Sol altta daha çok metaller. Sağ tarafta daha çok ne vardır? Ametaller vardır. Peki ametallerin oksiti ne özellik gösterir? Asit özellik gösterir. O zaman siz soldan sağa yani ametallere doğru gittikçe bunun oksitinin ne özelliği gösterdiğini biliyorsunuz? Asit. O halde soldan sağa gittikçe asitik özellik artar. Yukarıdan aşağıya inildikçe genellikle arkadaşlar metaller vardır. Metallerin oksiti hangi özelliği gösterir? Baz özellik gösterir. Öyleyse siz aynı grupta yukarıdan aşağıya inerken hangi özellik artacaktır doğal olarak? Tabii ki bazik özellik artacaktır. Mantık bu arkadaşlar. Evet. Gelelim nötr oksit nedir? Hemen inceleyelim. Nötr oksit. Arkadaşlar oksijen sayısının ametal sayısından küçük ya da eşit olduğu bileşiklere biz nötr oksit diyoruz. Evet, önemli. Ametal atom sayısı oksijen sayısına eşit ya da oksijen sayısından büyük ya da diğer bir ifadeyle oksijen sayısı ametal sayısından küçük ya da eşit. Dikkat edin arkadaşlar, altını çizdiklerim birer ne? Ametal. Azot, karbon.
Oksijen ametale eşit ya da ametal sayısından küçük. İşte böyle oksitler neymiş? Nötr oksitmiş. Zaten genellikle vermiş olduğum örnekler nötr oksit olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. Evet. Gelelim amfoter oksit. Amfoter oksit arkadaşlar, amfoter metallerin özellikle çinko, alüminyum, kalay karşınıza çok çıkacak. Bir tane daha yazayım. Kurşun. Birer amfoter arkadaşlar oksittir ve tabii ki amfoter metaldir. Oksijenleri de nedir? Amfoter oksittir. İşte alüminyumun oksiti, çinkonun oksiti, kalayın oksiti birer nedir? Amfoter oksittir. Arkadaşlar amfoter oksitler hem asitle, amfoter metallerin özelliği budur, hem de bazla tepkime verirler. Amfoter oksitlerin suda çözünmediğini bilelim arkadaşlar. Amfoter oksitler ne yapmaz? Suda çözünmezler. Evet, iki sorumuzu çözelim ve dersimizi de bitirelim gençler. Bileşiklerin formüllerinin sulu çözeltisinin özelliğiyle eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar tabi karbon, sodyum ve kükürdün de bize atom numaralarını vermiş. Sebebi ne? Sebebi metal mi ametal mi olduğunu anlayacağız. Arkadaşlar birinci bileşiğimizi birlikte inceleyelim. Kükürt trioksit. Kükürdün arkadaşlar atom numarası kaçmış? 16'ymış. 2, 8, 6. Son katmanda 6 elektron olduğuna göre 6A'da yani nedir arkadaşlar? Bir ametaldir. Peki ametalin oksiti nedir? SO3 ametalin oksiti. Oksijen sayısı 2 ve 2'den büyük. O halde arkadaşlar bir asit oksittir. Değil mi? Asit oksit. O halde arkadaşlar SO3'ü ne ile eşleştirmem gerekli? Asit oksitle eşleştirmem gerekli. Diğeri karbon monoksit. Oldukça kolay bir bileşik. Neden? Çünkü oksijen sayısı karbon sayısına arkadaşlar eşit. Peki karbon ne? Karbon bir ametal. Hocam nereden biliyorum? Periyodik cetvelde ilk 20 elementi biliyorsunuz. Ya da karbonun atom numarasını vermiş. 6, 2, 4. 4A grubunda karbon nedir? Bir ametaldir. Arkadaşlar oksijen sayısı karbon sayısına eşit olduğuna göre 1 de 2'den küçük olduğuna göre o zaman nedir? Bir nötr oksittir. Üçüncüsü zaten çıktı. Sodyumun ne olduğu? Arkadaşlar sodyum elbette sodyum oksit ne olacaktır? Bazik olacaktır. Neden bazik? Ben şuraya yazayım. Siz de mutlaka notunuzu alın. Arkadaşlar sodyumun atom numarası kaçmış? 11. 2, 8, 1. Nerede? 1A grubunda. 1A grubunda metal. Arkadaşlar bize metalin nesini vermiş? Oksitini vermiş. Metalin oksiti nedir? Baziktir. O zaman CAB şeklinde ne yapacak? Sıralanacak arkadaşlar. CAB hangi seçenekte var? Elbette E seçeneğinde var. Evet. Geçelim gençler diğer sorumuza.
19. sorumuz. Metil oranj indikatörü asit ortamda kırmızı, nötr ortamda portakal, bazik ortamda ise sarı renk vermekteymiş. Metil oranj arkadaşlar asit ortamda hangi rengi vermekteymiş? Kırmızı. Evet. Nötr ortamda hangi rengi vermekteymiş? Portakal rengi. Portakal rengi. Evet. Bazik ortamda hangi rengi veriyormuş? Bazik ortamda arkadaşlar sarı rengi veriyormuş. Şimdi bize 3 tane bileşik vermiş. Bileşikler eklendiğinde demiş oluşan çözeltilerin renkleri için hangisi doğrudur demiş. Elbette bu bileşikleri arkadaşlar asit, oksit, nötr oksit ya da bazik oksit olarak ne yapacağız? Nitelendireceğiz. Şimdi birinci bileşiğimizden başlayalım gençler. Birinci bileşiğimizde ne var? N2O var. Ben asitin ne olduğunu biliyorum. Ametal olduğunu biliyorum. Ametal oksit ama oksijen burada 2 ya da 2'den büyük değil. Ya da arkadaşlar oksijen sayısı ametal sayısından gördüğünüz gibi küçük. O halde birincisi nedir? Birincisi arkadaşlar nötr oksittir. Peki nötr oksitler çözeltisi metil oranjda indikatöründe nasıl renk veriyormuş? Bakın portakal rengi veriyormuş. O halde portakal renginin altını çizdim. İkincisi arkadaşlar, ikincisi K2O. Peki potasyum ne? Potasyum bir metal. Ne var? Metal oksit var. Metal oksitler arkadaşlar nasıl özellik gösteriyordu? Metal oksitler bazik özellik gösteriyordu. Peki metil oranj indikatörü hangi rengi veriyordu? Bazik özellik gösteren çözeltide sarı. O halde arkadaşlar sarı renk vermekte. Zaten cevabımız da çıktı. SO2'de arkadaşlar kükürt nedir? Kükürt ametaldir. Ametal olduğuna göre oksijene de bakıyorum 2 ya da 2'den büyük. O zaman asitik özellik gösterecek veya asit oksit. Asitlerde hangi rengi verecek? Kırmızı rengi verecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.